Merhaba Eslem.
Bebeğim geldi.
Bugün Eslem'in sonunda beklediği bebek geldi. Kaç gündür bekliyorduk, değil mi? Çok merak ediyor Eslem şimdi. Çok sevindi. Eslem, açmak istiyor musun bir an önce? Çok bekledin sen.
Ben aç, ben açabiliyorum.
Gel keseceğiz. Makas getirdim.
Ben, ben açabiliyorum.
Gel açalım. Çok merak ediyoruz koca bir bebek. Bir bak, sevinçli misin? Bir bak bana. Mutlu musun? Hadi açalım önce. Eslem kestim, yırtalım şöyle. Yırt. Aha, buradan bir şey gözüküyor. Kafası galiba. Dur. Bir daha keselim. Eslem, çok merak ediyoruz.
Taşları yoktu hani.
Şapkası herhalde. Allah Allah. Bir kesemedik.
Hmm.
Çok merak ettik. Eslem, sonunda açtık. Şimdi çıkaralım. Tutuyorum bebişi. Çek kutusunu. Dur çıkarayım bir. Ay gelmiyor bebek, sıkışmış oraya. Eslem. Bebeğin geldi sonunda. Kocaman.
Aa, gözü kapandı. Gözü, gözü kapalı.
Ne güzel Eslem. Bir kalk, senin boyunda mı? Bir tut.
Anne.
Yasin, Eslem'in bebeği geldi. Ay şapkası çıktı. <laughs> Tut kucağına al bir.
Hayır, pis o.
Tamam, yıkayacağız, kucağına al bir. Beğendin mi? Sevdin mi bebeğini?
Evet.
Öbür kopan bebeğine benziyor. Çöpe atmıştık. Sen çok üzülmüştün ya. Ona benziyor. Sevdin mi?
Evet.
Çok heyecanlanmıştın sen.
<laughs>
Gel Yasin'e gösterelim.
Yasin.
<laughs> Sevdin mi? O ne Yasin? Bir kaldır bebeği Eslem. C. Yavaş.
Nom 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 nom.
Çok sevdi Yasin. <laughs> Hayır hayır. Kucağına koyma. Sevindi Yasin ya. Çok sevdi koca bebeği. Aa Eslem, poşetin içinde bir bebek daha var.
O da sana küçük bir hediye. O da küçük bir bebek. O da sana hediye oldu, sürpriz oldu. Onu sen bilmiyordun. Gördün mü? Sürpriz oldu sana. Sevindin mi Eslemciğim? Bir teşekkür et önce bana. Bak sana bir şey diyeceğim. Ben sana kıyafet ayarladım bebeğine giydirmek için. Onu hem erkek yapabileceğiz hem de kız yapabileceğiz. Ona tulumlar hazırladım ben. Tamam mı? <laughs> Gel Yasin'e bir daha gösterelim.
Yani
Ağır mı bebek? Onu dışarı götüremezsin o zaman. C. Çok sevindi.
Götürürüm, taşıyabiliyorum.
Onu yıkayacağız şimdi pis olduğu için. Yavaş yavaş. Ağır o bebek. Yasin gördün mü?
Taştırıyor.
Yasin bugün çok hasta. O bugün sünnet oldu. Oturuyor yavaşça.
Ya.
Bak bebeği önüne yatırdık. Yasin'den bile büyük galiba bebek. <laughs> Yasin'den bile büyük boyu. Ben bu kadar büyük beklemiyordum Eslem. Sevindin mi? Oo gel. Ben sana akıllı durduğun için aldım.
Elini sıkıyor sonra.
Yasin.
Elini sıkıyor.
Yasin evet elini sıkıyor.
Evet.
<laughs> Gözüne bakıyor Eslem. Bak gözünü açalım. C.
Bizim abi.
Gözü mavi.
Hmm, çok seviyorum. Ne? Çok demek.
Korkunç gibi. Oynayabilirsin artık bebeğinle. Ama onu önce yıkayalım bence havuzda. Uzun yollardan geldiği için pislenmiş olabilir belki.
Ne yapıyor?
Ne yaptın bebeğe? Ay Yasin düşecek. Neyse hadi siz kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Bir de videomuzu beğenin. Eslem'le biz bebeklere bakarken de video atarız belki. Üstünü giydirirken, tamam mı? Hadi bay bay yap Eslem.
Bye bye.
Aferin.